Lütfen, lütfen, lütfen sahaya sert cisimler atmaktan
Bir uyarı yapılıyor ve işte şimdi kameralar oraya döndü kısa bir süreliğine.
Dönüşür ve klubun ve
Taraftarı sahaya atladı. Hatta birden fazla taraftar sahaya atladı. İşaret geldi. Maç başladı. Başarılar Beşiktaş. Kup. Gedson Fernandes. İçeride Aboubakar var. Gedson Fernandes. Çerçeveyi tutmayan bir şut.
Sol
Masuaku yaptı ortayı. Aboubakar! Kaleci Selmani. Omar Colley vurdu kafayı. Offside beklentisi var, bayrak havada.
Offside.
Bayrak havada. Kayna bu topu ağlara yolladı ama elbette ki geçerlilik kazanmayacak. Hatırlatalım değerli izleyenler. Konferans Ligi'nde bu turda ve bir sonraki turda 3. önelemede VAR sistemi kullanılmıyor. Playoff'lardan itibaren tekrar Perkioni'ye gelen top. Şimdi orta geldi. Boşta kalan top, tehlike var. Luşkia'nın önünde kalmasın. Arkada Masuaku var. Luşkia çizgiye doğru gitti. Luşkia çevirdiği yerde Omar Colley'den kritik müdahale. Gelmeye çalışıyor Tirana. İçeriye gönderilen top. Neyse ki bu kafa vuruşu çok çok kötü, üstten alta gitti. Neyse ki Ardit geliyor.
Kötü
Hacı Ahmetoviç yaptı ortasını. Kafa vuruşu içeriye doğru Muleka. Sonrasında çizgiden çıktı. Jackson Muleka sonuna kadar zorluyor o pozisyonu. Bir de sakatlık yaşıyor Selmani.
Bir faul kararı geldi galiba burada.
Evet, zaten sağlık görevleri de Muleka için, düzeltiyorum, Muleka'dan darbe alan Selmani için sahaya dahil oldular.
İyi set ama.
Bu esnada bir de su molası verilecek. Alkışlarla kritik eşleşmelerinden biri olacak gibi bu. Rozier de çok tempolu geldi ileriye. Rozier topu almayı da başardı Valentin Rozier. Gedson'da kaldı. Gedson Fernandes yerde kaldı ceza sahası içerisinde. Hayır diyor Atwell. Kırdı Salih'e.
İyi reaksiyon.
Salih Uçan içeriye. Muleka arkadan itildi, Muleka yerde. Ama ufak bir temas gördük. Şimdi yeniden ekranlarınıza gelecek. Önce Gedson'un pozisyonu. Salih Uçan, Gedson koşu yaptı savunma arkasına.
Çok iyi pas.
Zaten güzel top Gedson Fernandes. İlk hamle çok iyi değil. Onur aldı önüne. İçeride Muleka. Onur Bulut son çizgide. Onur'dan geriye. Gedson bakabilir kaleye. Gedson üstten out. Gedson Fernandes.
Ya rakip kale savunma arkasına koşuyu yaptığın anda o kadar fazla seçenek beliriyor ki bir anda. Yani Jetson 2-3 tane yaptı bu koşuyu. Beşiktaş'ın hücum zenginliği bir anda katlandı.
İşte Jetson baskı yaptı.
İzleriz.
Top bizde kalmadı. Luşkia. Luşkia. Şimdi Necip orada yakın. Necip dokundu. Rozi'ye kazandırdı. Kaynağı almadan önce Necip yerde. Fergioni Hacı Ahmetoviç yetişemedi. Tehlike sürüyor Luşkia. Luşkia'nın pası şut. Neyse ki savunmadan dönüyor. Necip hala yerde.
Necip'in omzu gitti.
Kenara işaret yaptı Necip.
Omzundan sakatlandı Necip.
Necip değişiklik istiyor.
Topu atmamız lazım.
Abubakar. Necip kalktı ama evet sağ omzunu tutuyor Necip Uysal.
Omzu gitti.
Şimdi bıraktı. Vincent. İşte o mücadele. Pozisyonun devamı Luşkia. Böyle verdi pası. Abubakar.
Sağ kenar boş.
Muleka orayı düşündü. Onur Bulut ceza sahası içi. Çaprazdan vurdu Onur. Kaleci Lika. İlk maçta gol perdesini açan Onur Bulut. Burada da gole yaklaşıyor Lika. Parmaklarının ucuyla kornere çelmeyi başardı. Göğsüyle düzeltti. Böyle vuruyor. Lika kurtarıyor. Kullanıldı serbest vuruş. Kavisli bir top, kafa vuruşu kayna dışarıya. Rozier. Rozier topu kurtardı ilk hamlesinde. Rozier dokundu.
Onur alır.
Onur aldı önüne. Abubakar şimdi.
Bir daha.
Abubakar Muleka yanında. Abubakar kendisi vurdu. Najdovski ardından korner.
Özür diliyor Muleka'da. Amartey'in de elinde temas var.
Bu korner şimdi kullanılıyor. Salih yükseldi. Arkada kafa gol!
Attık. Amartey.
İlk maç ilk gol Daniel Amartey. 1-0 önde Beşiktaş. Deplasmanda da öne geçip rahatlıyoruz. Koltuk atıldı sahaya.
Tirana 0 Beşiktaş 2.
Abubakar da ne yapıyorsunuz diyor.
Daniel Amartey. Necip sakatlandı. Devrede oyuna girdi. Beşiktaş formasıyla 10 dakika sürüyor sadece golle tanışması.
Beşiktaş birinci golü attı.
Merhaba. Yonuzi en sağa çevirdi Hacıyu. Hacıyu'dan kafa. Hasani. Koli'den bir müdahale var Mert. Topun dışarıya gitmesine izin vermedi. Masuaku, Muleka, tek top Jetson Fernandez'e. Jetson da tek topu düşündü. Abubakar'a geçmedi, Onur'da kaldı. Onur'un şutu yerden. Az farklı dışarıya Onur Bulut. Jetson tekrar beklemişti.
Aynen. Aynen öyle. Bir de oraya kadar gitmişken, oyuncu o koşuyu yapmışken ödüllendirmek de gerekiyor.
İşte pozisyon.
Bir göreceğiz ama. Yani Onana Semih.
Yardımcının bayrağı havada, faul. Masuaku hemen gitti rakibinden özür dilemeye. Kırmızı. Kırmızı kart. Hiç hiç beklemediğimiz anda Arthur Masuaku'ya kırmızı kart çıkıyor 66. dakikada. Bir kez daha bakmak lazım ne oldu. Şimdi tekrar ekranlarınızda.
Nasıl ya?
Yardımcı uyardı muhtemelen. Bir şey de ekledi orada.
Göremediğimiz bir şey mi var acaba?
Baskı var Gedson Fernandes'den, kazandı topu. Gedson 2'ye 2 olabilir. Gedson topu attı, gidemedi. Kart çıkacak.
Sakin kaldı.
Sarı Hoxhallari.
Bu topları kapma konusunda o kadar becerikli ki ya. Önce vücudunu koyuyor, sonra
Sadece Aboubakar var. Ona doğru gelmedi Lulay. Sekti şimdi top, Aboubakar 2 oldu. Aboubakar'la 10 kişi Beşiktaş 2'yi de buluyor. Sadece o var ceza sahası içerisinde ama onun olması yeterli.
Tirana 0.
Aboubakar bu vuruşların, bu teklerin adamı.
Ju lutem, ju lutem, mos hidhni. Jo, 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 mos hidhni asgjë për të.
Taraftarlar tabii iyice yıkılıyor, Tiranalı taraftarlar bu golden sonra.
Jo, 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 ju lutem.
MRT'ye bak. Gidip Aboubakar'la konuşuyor.
Asnjë objekt në fushë, jo, jo, nuk keni.
Aboubakar varken bu hatayı yapamazsınız. Enfes bir tek vuruş. Lika uzanmaya çalışıyor. O çaba nafile.
Kalçasını o kadar iyi çevirmiş ki Aboubakar. Yani aslında sert gelen bir top değil. Hızını kaybedip gelen bir top ama o